O şimdi ne yapıyor? Şu anda, şimdi. Evde mi? Sokakta mı? Çalışıyor mu? Uzanmış mı? Ayakta mı? Kolunu kaldırmış olabilir. Hey gülüm, beyaz kalın bileğini nasıl da çırılçıplak eder bu hareketi. O şimdi ne yapıyor? Şu anda, şimdi, şimdi. Belki dizinde bir kedi yavrusu var, okşuyor. Belki de yürüyordur. Adımını atmak üzeredir. Her kara günümde onu bana tıpış tıpış getiren canımın içi ayaklar. Ve ne düşünüyor? Beni mi? Yoksa ne bileyim fasulyenin neden bir türlü pişmediğini mi? Yahut insanların çoğunun neden böyle bedbaht olduğunu mu? O şimdi ne düşünüyor? Şu anda, şimdi. Koynumda çırılçıplaksınız. Şehir, akşam ve sen. Aydınlığınız yüzüme vuruyor. Bir de saçlarınızın kokusu. Bu çarpan yürek kimin? Sesleri soluklarımızın üstünde küt küt atan. Senin mi, şehrin mi, akşamın mı, yoksa benimkisi mi? Akşam nerede bitiyor, sen nerede başlıyorsun? Şehir nerede bitiyor, sen nerede başlıyorsun? Ben nerede bitip nerede başlıyorum? Nerede başlıyorum? Koynumda çırılçıplaksınız. Şehir, akşam ve sen. Aydınlığınız yüzüme vuruyor.